Hepinize yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, bildiğiniz gibi P U B G Mobile, eğer tabi P U B G oynayanlar bilir, Erangel metrosu geldi arkadaşlar. Metrolarda bir tane boss çıkıyor kütüphaneci diye. Onu öldürünce bir sandık geliyor ve A W M, Groza, Avcı Kamuflajı, sekiz X gibi şeyler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de normalde o boss'u öldürmeniz gerekiyor arkadaşlar içindekileri almanız için. Ben bu sefer bir mermi bile sıkmadan boss nasıl, yani boss'u öldürmek değil, bir mermi bile sıkmadan A W M ve Groza'yı nasıl alıyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. Pochinki'de çoğunlukla B üç oluyor ve B üçte boss çıkıyor çoğunlukla arkadaşlar. Haritanın yüklenmesini bekliyorum. Harita yüklenir misin? Adamlar gelecek. Evet arkadaşlar, harita yüklendi. Ve P doksan ikiyi alalım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar hiç mermi sıkmadan A W M ve Groza'mızı alıp mutlu bir şekilde çıkacağız arkadaşlar oradan. Bunu nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız videoyu atlamadan zıplamadan izleyin arkadaşlar. Öncelikle şu Pochinki'yi bir temizleyelim bakalım. Video kaydında olduğum için çok kasıyor arkadaşlar. Ee, böyle hem video kaydında hem de böyle oyun oynarken bazen çok kasıyor. Hele P U B G'de. Zaten yani iz, videoda fazla belli oluyor mu bilmiyorum ama şuradan ayarlardan hatta biraz kalitesi güzel olsun. Renkli alalım arkadaşlar. Şuradan da parlaklığı maxlayalım. Pochinki'yi temizleyip hemen B üçe giyeceğiz arkadaşlar. Hatta direkt silah bulup da giyebiliriz hiç kimse öldürmeden falan. Ama biraz savaşalım istiyorum. Hem videoda biraz zevkli olur. Ayak sesi var. Çekelim A K'mizi. Şurada bekleyelim bakalım. Ha, botmuş. Bir lootuna bakalım. Belki güzel bir şey vardı. Yokmuş. Az bir şey daha yedi altmış iki bulup gidebiliriz arkadaşlar. Tabii mermiye ihtiyacımız olmayacak da orada. Yani adam madam çıkar karşımıza. Hemen şu binayı da lootlayıp gidelim arkadaşlar. İnşallah giderken kimseye ölmeyiz. Bakalım şöyle pek kimse gözükmüyor. Şuradan B üçe doğru çıkalım arkadaşlar. İnşallah bizden önce boss'a gidenler olmamıştır. Silahlı alanlar falan.
E, adam yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Tamam, arkamızdan sıksınlar, hiç sıkıntı değil. Zaten benim amacım burada nasıl hiç uğraşmadan, hiç mermi sıkmadan, hiç hasar yemeden A W M ve Groza'yı nasıl alırız arkadaşlar. O yüzden hemen şuradan giyelim. Burası kapı değil galiba. Şu taraf kapı. Evet. Giyelim hemen. İstasyona geç. Radyoaktif bölge diyorsa boss vardı arkadaşlar. Öyle yani silah da vardı. Çok güzel. Boss var. Öyle boss nerede? Adam da var. Takım arkadaşı var mı acaba? Ya ben şu an ses çıkardığım için bu beni takip edecek. Hemen şuradan giriyorsunuz arkadaşlar. Aç diyorsunuz. Toplayın bunları. Hop şöyle Groza'mızı alalım. Hop şuradan A W M'mizi alalım. Sonra arkadaşlar buradan gidiyorsunuz. Sakin bir şekilde o size vursun. Hiç önemli değil. Kovalasın. Direkt istasyondan çık diyorsunuz. A W M'niz ve Groza'nız hayırlı olsun arkadaşlar. Şöyle şurada bir cam basalım. Yani bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım. Hiç zorlanmadım. Ha, şey has, biraz hasar yedim. Onun nedeni ise adam olmasıydı orada arkadaşlar. Adam olması sıkmayacaktım. Sıkmayınca boss da beni fark etmeyecekti. Siz adam yoksa hiç sıkmadan sessizce gidin. Sessizce gidince boss sizi fark etmiyor. O yüzden silahlarınızı alın ve çıkın. Size bir kere bile vurmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bir kere bile size vurmayacak arkadaşlar. Bu taktik işe yaradıysa yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın. Az sonra bir maçta daha göstereceğim. Yani bu tek seferliğine bir şey değil. Sürekli olabilecek bir şey olduğu için. Ee, böyle bazıları da salak salak yorumlara bir şeyler yazmasın diye bir maçta daha göstereceğim arkadaşlar. Ben şu anda yan kastığım için puan düşürmek istemiyorum. O yüzden maçı devam edeceğim. Quit atmayacağım. Bakın gördüğünüz gibi A W M'miz, Groza'mız, sekiz x'imiz, avcı kamuflajımız, yirmi Magnum'umuz burada duruyor arkadaşlar. Ben şu anda video kaydını kesiyorum arkadaşlar. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Bir dahaki maçta bir daha A W M ve Groza'yı hiçbir şey yapmadan alacağım arkadaşlar. O zaman bir dahaki maça geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şu sesi de öldürelim, videonun şeyi zevki kalsın.
Evet arkadaşlar, ikinci elle birlikteyiz. Hatta yani bir mermi bile sıkmadan dediğim için bu sefer hiç silah almadan giyeceğim arkadaşlar içi. Çünkü geçenki el giydiğimizde hatırlarsınız eğer atlamadan izlediyseniz adam vardı içeride. Hiç ona mermi sıkıp boss'u şey yapmak istemiyorum. Diye hiç hiçbir şey yapmadan ilk ben giyeceğim şeyi arkadaşlar. Yani başlığında hakkını verelim, hiç mermi sıkmadan A W M ve Groza'yı aldık arkadaşlar. Çünkü bu bir gerçek. Clickbait yok bizde. Aa, bir tane daha adam atlamış. Kapı nerede? İstasyona gir. Tamam, botmuş arkadaşlar. Canım <laughs> gidiyor şu anda, bana sıktı. Bakın arkadaşlar, radyoaktif bölge dedi. İçeride birisi mi var? Bakın arkadaşlar, kutu şurada. Boş, boss diğer tarafa gittiğinde gidip kutuyu alacağım arkadaşlar. Arkasını döndüğünde gidip alacağım. Siz de bu taktikte hiç mermi bile sıkmadan kutuyu alabilirsiniz. Ama boss bir türlü gitmiyor diğer tarafa. Tamam, çok güzel. Aç diyoruz arkadaşlar. Topla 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 topla. Ama bu sefer Groza vermedi arkadaşlar. Bakın hemen buradan geliyorsunuz. Bu arada boss, boss vurdu mu bilmiyorum ama radyoaktif bölgeden canımız çok gidiyor. Direkt çıktım arkadaşlar dışarı. <laughs> Silahsız giydim. Groza vermemiz çok kötü oldu. Çünkü Groza A W M'yi kesin veriyor. Groza verip vermemiz şansa bağlı arkadaşlar. <laughs> Taramalı silahsız çıktık dışarı. İnşallah içimizden geçmezler diyelim. Ama yani silahsız bir şekilde gidip o kutuyu alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da benden size bir taktik olsun. Maçın geri kalanını eğer izlemiyorsanız arkadaşlar hiç öyle eğlenceli bir yer yoktur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç silahsız bir şekilde içeriye girdik. Silahlarımızı aldık ve çıktık. Ee, dediğim gibi siz de bu taktikle hiç merminiz bile yoksa içeriye dalıp silahlarınızı alıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Kaskınızı, yeleğinizi. Zaten oradaki lootla oyunu bile bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada benim eski altmış seviyelik hesabım çalındı. Eskiden beni izleyenler bilir, altmış seviyelik çok iyi bir hesabım vardı. Bayağı kasılmış bir hesap. Üstün başarı falan da vardı. Ee, o hesap çalındı. Ben de yeni hesap açtım şöyle Mister diye arkadaşlar. Buradan yan kasıyorum şu anda. Hedefimiz az Fatih. İnşallah olacağız. I D'm burada arkadaşlar. Arkadaş eklemek isteyenler eklesin. Beraber yan kasayız. Güzel eğlenceli şeyler yaparız. Videolar çekeriz.
Ee, dediğim gibi çok basit bir şekilde silahları alabilirsiniz. Bu taktikle. Ee, eğer video işinize yaradıysa like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.